Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Hazır hızımı almışken bu hazırladığım kiriş örme makinesini de size kısaca bir tanıtayım. Belki kullanmak, yapmak isteyenler olur. Video kısa olması için biraz hızlı anlatacağım, hızlı geçeceğim. Arkadaşlar kırka kırk bir profil, yaklaşık seksen santim uzunluğunda. Bunun da içerisine girebilecek şekilde otuza otuz iki adet profil hazırlıyoruz. Bu kırka kırk profilin iki tarafına vida kayn-, delip vida kaynattırdım. Bu delikler vidanın boyutundan biraz daha geniş olması lazım, vidaların sıkışmaması için. Daha sonra hazırladığım içine girecek olan profilin de uç kısmına yine bir vida deldim ve vida kaynattırdım. Bölüm bu şekilde. Bu içerideki kısa otuz otuz olan profil iç kısma ye-, yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki vidayla bunun sıkışmasını sağlıyoruz. Daha sonra hazırladığım iki tarafında da vida kaynaklı olan, ki buralar kapalı bir şekilde vida kaynaklı olan düz lamayı ortasından deldirdim. Daha sonra buraya araya bir tane mutlaka pul koyuyorum, bilginiz olsun. Deliğe denk gelecek şekilde lamamı yerleştiriyorum. Daha sonra başka bir vidayla da bunu yerine sabitliyoruz. Sabitledikten sonra iki tane uzun somun buraya, iki tane de uzun somun buraya olacak şekilde kirişi saracağımız malzememizi hazırlıyoruz. Daha sonra daha sonra bu iki tarafı da düz olacak şekilde yerleştirip kirişin şu ortadakilerini sökeyim. Bu noktadan buraya kadar olacak mesafeye göre, buraya kadar olacak mesafeye göre kiriş ölçümüzü alıyoruz. Daha sonra aldıktan sonra bu mesafeyi alıp buralardaki sıkıştırmalarımızı yapıyoruz. Vidalarımızı sıkıp bunları yan olarak çeviriyoruz.
Kirişin boyuna göre sıkıştırmamızı yaptıktan sonra bir noktadan başlayarak kirişimizi <clears throat> kursta Fatih Hocam'ın anlattığı gibi kaç kat yapacaksak on altı, on dört, on sekiz yayın libresine göre kirişimizi sarıyoruz. Buradan bağladık, dolamaya başlamışsak en son bitirişi de buradan yapıyoruz. Daha sonra bu iki vidanın arasına tonç sargılarımızı yapıp çevirip bu vidayı çıkarttıktan sonra tonç sargısının birleşimini tamamlıyoruz. Aynı şekilde burayı da bu şekilde tonç sargısını yaptıktan sonra çevirip bir tanesini söküp tonç sargımızı buradan tamamladıktan sonra ortaya meydan sargısını yapıyoruz. Yanlara devrilmemesi için destek olarak ben iki adet bu şekilde bir profilde kaynattım. En azından herhangi bir şekilde devrilme olmuyor. Burada dikkat edeceğimiz husus, burada yaptığımız lamalar biraz ince olursa burada esneme yapabiliyor. Şu şekilde ip gerildikçe esneme yapabiliyor. Lamaların biraz daha kalın olmasına dikkat edebilirsiniz. Buraya kaynatacağınız vidaların veya buradaki profile kaynatacağınız buradaki vidanın daha destekli yaparsanız esneme payını azaltmış olursunuz. Genel olarak tamamlanmış halinin de videosunu çekeyim. Kurulmuş halinin. Şu an sargının videosunu yapamıyorum. Uzun sürer ve WhatsApp uzun video göndermeme izin vermiyor. Tamamen bitmiş kurulu hali de arkadaşlar. Bu şekilde gerçekleşiyor. Tonç başlarını veya meydan sargılarını tamir etmek için ya da yeni e, kiriş örmek için kullandığım makinam da bu arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Hayırlı günler.